Bu derste <clears throat> noktanın veya da fonksiyonun ya da doğrunun yansımasını, yani simetriğini anlatmaya çalışacağım. Mesela noktanın eksenlere göre yansıması diyelim. Şöyle bir nokta belirleyelim. Mesela 5'e 1 noktası. Bu 5'e 1 noktasının x eksenine göre yansıması aşağıda olur. Yani 5'e eksi 1. Y eksenine göre yansıması eksi 5'e 1 olur. Orijine göre yansıması eksi 5'e eksi 1 olur. Sonra aynı noktanın y eşittir x doğrusuna göre, şu y eşittir x doğrusuna göre yansıması şurada bir nokta olur. Aynı noktanın y eşittir eksi x, y eşittir eksi x doğrusuna göre yansıması da şurada olur. Şimdi bunları karışık gibi olsa da aslında gayet net bir şekilde açıklayacağım. Şöyle mesela ax virgül y noktasının yansımasını bulalım. Şimdi birincisi diyelim ki x eksenine göre, yani noktanın x eksenine göre yansımasını bulmak istediğimde ne oluyor? Y'nin işareti değişiyor. Buna A1 diyelim. Sonra mesela y eksenine göre yansımasına bakalım. Bu sefer x'in işareti değişiyor. Üçüncü olarak orijine göre yansımasına bakalım. Orada her ikisinin de işareti değişiyor. Sonra dördüncü olarak y eşittir x doğrusuna göre yansıması dediğimde ona da mesela A4 diyelim. Orada y ve x yer değişiyorlar. Beşincide de y eşittir eksi x doğrusuna göre yansıması dediğimde y ve x hem yer hem de işaret değişiyorlar. Yani noktanın yansıması bu şekilde. Evet, noktanın yansıması gibi doğrunun yansımasında da aynı mantık var. Mesela diyelim ki ax artı by artı c eşittir 0 doğrusunun mesela yansımasına bakalım. Yansıması nedir? Mesela birincide diyelim ki x eksenine göre yansıması ne olacak? Y'nin işareti değişecek. Yani y'nin işareti değişti. Gerisi aynı kaldı. Sonra mesela y eksenine göre yansımasında bu sefer x'in işareti değişecek.
Sonra bir başkasında mesela orijine göre yansıması dediğimde hem x'in hem de y'nin işareti değişecek. Sonra mesela bu doğrunun y eşittir x'e göre yansıması, yani birinci açıortaya göre yansımasında x ve y yer değişecekler. C'de hiçbir oynama yok. Aynı doğrunun mesela y eşittir eksi x'e göre yansıması dediğimde x ve y hem yer hem işaretleri değişecek. Yani C'de herhangi bir oynama olmayacak. Yani bunun mesela belli bir doğruya göre yansıması falan ayrıca anlatabilirim. Çünkü bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Demek ki mesela x'e göre yansımasında y'nin işareti değişiyor. Y'ye göre yansımada x'in işareti değişiyor. Orijine göre yansımada her ikisinin hem x hem y'nin işareti değişiyor. Y eşittir x'e göre yansımada x ile y yer değişiyorlar. Y eşittir eksi x'e göre yansımada x ve y hem yer hem yer değişiyorlar hem de işaret değişiyorlar. Yani x ile y hem yer değişiyorlar hem de işaret değişiyorlar. Az önceki iki anlattığım şeyin benzeri fonksiyonda da geçerli. Mesela y eşittir fx fonksiyonunun yansımasına bakalım. Şimdi birincisi diyelim ki x eksenine göre. X eksenine göre yansımada y'nin işareti değişiyor. Yani fonksiyon bu hale geliyor. Bir başkası mesela diyelim ki y eksenine göre yansımada x'in işareti değişiyor. Şöyle. Ondan sonra üçüncüsü mesela orijine göre yansımasında her ikisi hem x'in hem y'nin işareti değişiyor. Şöyle oluyor. Ondan sonra mesela diyelim ki bir başkası, şu çok fazla da kaydırmayayım. Mesela y eşittir x doğrusuna göre yansıması dediğimde y ve x yer değişiyor. Yani x eşittir fy oluyor. Aslında bu ne? Ters fonksiyon. Yine benzer şekilde y eşittir eksi x Doğrusuna göre yansımasında da hem yer hem işaret değişiyorlar. Şurası y olacaktı. Evet. Hem yer hem işaret değişiyorlar. Yani yaptığımız şey deminden beri aynı. X'e göre yansıma dediğimde y'nin işareti değişiyor. Y'ye göre yansıma dediğimde x'in işareti değişiyor. Orijine göre bir acele yazmaya çalışınca olmadı. Orijine göre yansımada hem x'in hem y'nin işareti değişiyor. Y eşittir x doğrusuna göre yansımada x ve y yer değişiyorlar. Y eşittir x, x'e göre yansımada x ve y hem yer değişiyorlar hem de işaret değişiyorlar. Mesela diyor ki bir noktanın mesela belli bir doğruya göre yansıması. Mesela şöyle yapalım. 5'e 1 noktası olsun. Şöyle. A noktası 5'e 1. Bize desin ki A 5,1 noktasının mesela şeyini sorsun. Diyelim ki x eşittir 1 doğrusuna göre yansıması nedir? Şimdi x eşittir 1 doğrusunu ben şöyle sarıyla çizsem ne oldu? 4 birim sola gitti. 4 birim daha sola gidecek. O zaman ne olacak? Eksi 3'e yine 1 noktası olacak. Mesela desek aynı noktanın yine A noktasının y eşittir eksi 2 doğrusuna göre yansıması dese. Şimdi ben y eşittir eksi 2 doğrusunu da şöyle bir çizeyim. Mesela şuradan ne kadar aşağı inmiş? 3 birim. 3 birim daha aşağı inecek. Ne olacak? Eksi 1. O da ne olacak? 5'e 3 birim ne dedik? 1'den 3 birim aşağı indi. Eksi 5. 5'e eksi 5 olmuş olacak. O da 5'e eksi 5 oluyor. Yani ben şöyle yapmış oluyorum aslında. Yaptığım mesela diyelim ki şu A noktasının yansıması şurada A üssü olmuş oldu. Şimdi ne yaptık arkadaşlar burada? A noktasının D doğrusuna göre simetriğini alınca dedim ki şu aynı mesafe olacak. Bu şöyle de olabilirdi. Mesela başka bir şöyle D1 doğrusu demiş olsam yine A noktasının D1 doğrusuna göre simetriği de şöyle A 2 üssü olsun. Ne oluyor? Şu uzaklıklar aynı oluyor. Yani tam yansıması olmuş oluyor. Burada da mesela bir doğrunun belli bir, diyelim ki bunu bir örnekle açıklayayım.
Y eşittir 2x eksi 4 doğrusunun mesela x eşittir 1 doğrusuna göre simetriğini bulalım. Burada çok ezberlik bir şey yok aslında. Şöyle ki ben bir doğruyu çizmek istesem. Şöyle koordinatlar. Mesela y eşittir 2x eksi 4. X'e 0 verdiğimde y kaç oluyor? Eksi 4. Yani şurada kesti. Aynı doğruda y'ye 0 verdiğimde x kaç oldu? 2. Burada kesti. Doğrumuz şudur. Yani 2'den ve eksi 4'ten geçiyor. Y eşittir 2x eksi 4 doğrusu. Şimdi soru bize diyor ki bu doğrunun x eşittir 1'e göre simetriği. Yani şuraya da x eşittir 1 doğrusunu çiziyorum. Şöyle x eşittir 1. Şimdi benim yapmak istediğim şey şudur. Ben bu doğrunun mesela simetriğini alırken, yani yeşil doğrunun beyaza göre simetriğini alırken şurada bir birim şöyle tam açıortay olacak şekilde çiziyorum. Yani şurası şöyle açıortay olacak şekilde. Kim olmuş oldu? Bakın 0'a 0'dan geçti. Bir de şu A noktasından geçti. A noktasının apsisi 1, ordinatı eksi 2. Hocam nereden buldun ordinatın eksi 2 olduğunu? Doğru denkleminde yerine yazdım. X yerine 1 yazınca y'yi kaç buldum? Eksi 2. Benim aradığım kim arkadaşlar? Şimdi şu D3 doğrusu. Şimdi D3 doğrusunu birkaç farklı şekilde bulabilirim. Birincisi şu D1 doğrusu, yeşille gösterdiğim D1 doğrusu aynı açıyla sağa yatık, D3 de aynı açıyla sola yatık. Dolayısıyla eğimleri birbirinin tam zıt işaretlisi. Yani yeşilin eğimi 2 olduğuna göre kırmızının eğimi eksi 2 olmalı. Y eşittir eksi 2 x artı n. Sonra bu kırmızı doğru orijinden geçtiği için x'e 0 verdiğimde y de 0 olmalı. Dolayısıyla bu n'i 0 yaptı. Demek ki benim aradığım doğru y eşittir eksi 2x doğrusu olmuş oldu. Yani y'ye göre yansıma da yapacak olsak bir kere mesela şurada bakın şu çizdiğim yerde bir açıortay söz konusu. Şu açılar aynı. Evet, farklı soruları yine çözeriz inşallah.